Merhaba sevgili yay burçları, ben Ayşe Abla. Kahve falınızı bakmak için karşınızdayım. Neyse halınız o çıksın falınız diyelim. Bugünlerde biraz böyle yorgun, biraz enerji düşüklüğü olabilir ama daha doğrusu ailesel sıkıntıları almış, aileyle ilgili bir takım problemler yüzünden çok yoğun günler geçirmiş bir halde olabilirsiniz. Ama kısa zamanda bir arınma, bir rahatlama var. İş yoğunluğunuz var. Farkınızın fark edileceği, değerinizin, kıymetinizin bilineceği bir süreç başlıyor. Hadi bakalım bismillah diyelim sevgili yaylar. Evet sevgili yay burçları, bir şeye çok takmışsınız. Çok böyle üzerine yoğunlaştığınız bir olay var. Bu geçmişte yarım kalmış bir aşk olabilir. Bir ayrılığın sebepleri yine hala sizi meşgul edebilir. Nedenlerle, niçinlerle canınızı sıkabilirsiniz. İşlerinizde bir yoğunluk olabilir. Arkadaşlarla görüşebilir, kısa gezmelere gidebilirsiniz. Bir ölüm haberi almış olabilirsiniz ya da ölmüş bir yakınınızı, sevdiğinizi aklınıza getirip bunun için biraz duygusallaşmış olabilirsiniz. Allah rahmet eylesin bütün ölmüşlerimize. İnatçı iki keçi vardır, yani bir köprüde karşılaşmış inatçı iki keçi. Sizin de karşınızda inatlaştığınız biri mi var? İnatla sizinle birlikte olmak isteyen, size yakınlık kurmak isteyen birileri mi var? Bugün hop oturup hop kalktığınız bugünler birazcık böyle gergin olabilirsiniz ama geçecek. Bir kaplumbağa. Bu kaplumbağa yalnız bir evle, bir işle alakalı değil. Bu kaplumbağa bir aşkla alakalı. Kaplumbağa kabuğundan çıkıyor ve hasretlik bitiyor. Niyetinizdeki özlemini duyduğunuz insana kavuşma anı gelmiş gibi inşallah. Bir adağınız varsa yerine getirin. Kısa günübirlik yolculuklar olacak. Bir düğün olayı var yakın çevrenizden. Katılıp katılmama konusunda tedirgin olabilirsiniz. Tereddüt edebilirsiniz daha doğrusu. Sevgili yaylar, kapılarınız açılıyor. Birazcık da bu kapının açılması sanki size bağlı. Yay burcu iyidir, hoştur. Ben de bir yayım. Ama inadı da inattır, bunu söyleyeyim. Bir şeye inat ettiyse kimse o inadından bunu vazgeçiremez. Yeter ki birazcık kafası rahatlasın, karar versin. Karga çıkmış. Kargayı ben sese yorarım, bir yerden bir ses. Evet, çok uzaklardan adı soy isminde M harfi olan birinden alacağınız bir haber sizi çok mutlu edecek. Diş ağrılarına dikkat edin biraz. Eklem ağrılarına dikkat edin. Ağustos'un 17'si sanki bir karşılaşma, bir görüşme, bazı soru işaretlerinin cevabı olabilir. Şimdi Başında takkesi olan, kalın dudaklı, çirkince yüzlü bir adam. Ve bu adamın karşısında iki kişi. Dikkat edin, size, çevrenize, birilerine birileri kötülük yaptırmaya çalışıyor olabilir. Ayetel Kürsi okuyun bol bol. Bakara suresi çalın. Mutlu giden bir yuva belki bozuldu. Güzel bir işiniz vardı, belki işinizde bir huzursuzluk var. Üzerinizde nazar büyü etkisi vardır. Ne yapıyorsunuz? Bakara suresi dinliyorsunuz, okuyorsunuz, abdest alıyorsunuz, dua ediyorsunuz. Tabii ki kendi dilinizce, kendi dininizce arkadaşlar. Ve sabırlı olun. Biraz sabır. Alacağınız güzel haberler kafanızdaki soru işaretlerin cevabı olacak. Bu sıralar yurt dışı bağlantılarınız çok yoğun olacak. Yurt içi, yurt dışı bağlantılarınız ve kalp çıkmış. Kalbinizi kırmış, sizi üzmüş birisi özür mahiyetinde size ulaşmaya çalışabilir. Hadi bakalım hayırlısı. Evet, sevinç gözyaşı var. Bir yükü atacaksınız. Bugünlerde biraz dedim ya, duygusal, daha merhametli, daha vicdanlı olabilirsiniz. Bir kadın, uzun kıyafet giyinmiş bir kadın, bu bir haneye girmeye mi çalışmış? Bir hane aile bireylerine huzursuzluk vermeye mi çalışmış? Bakmış ki yok ortada bir şey. Bu kadın yönünü değiştirmiş. Gözünüz aydın diyebilirim. Ama bir sürü yazılar, çiziler var. Bunlara dikkat edin. <coughs> Bir hamile haberi var. Bu sürpriz bir hamilelik olacak. Yani çocuğu olmuyor diye üzülürken hamile olduğunu öğrenebilir bir kardeşimiz. Sevgili yaylar, etrafınızda farkınızın, değerinizin fark edileceği bir sürece giriyorsunuz. Çok yoğun uykusuz geceleriniz olabilir. Uykusuzluk yüzünden baş ağrıları alabilirsiniz. Kendi kendine ilacı olacaksın. Ruhunla barıştığın zaman, ruhunu özgür bıraktığın zaman iyileştiğini göreceksin. Eğer çok şeyi dert edip takmazsak zaten vücudumuz iyileşiyor. Ama üzüntülerimizi içimize yığarız, yığarız, yığarız. Ne olur vücut patlak verir. Onun için her şeyin hayırlısı diyeceksin. Allah bilir işini. Allah ne diyorsa odur. Ben böyle diyorum arkadaşlar. Beni eleştirenler de oluyor. Hani fal bakıyorsun Allah diyorsun. O benim sorunum. Sizi ilgilendirmez. Kimsenin inancı, kimsenin doğruları kimseyi ilgilendirmez arkadaşlar. Bunu unutmayın. Deniz yolculukları var. Uçak yolculukları var. Yurt dışıyla bağlantınız varsa bir sürpriz geleniniz olacak. Elinize 12.750 TL bir para geçiyor. Türk lirasıyla tabii ki yurt dışında yaşayan kardeşlerimiz kendinize göre bunu ayarlayın. Arabası olan bir yay bireyiyseniz arabanızla ilgili ufak tefek problemler olabilir. Araba değişikliği gündeme gelebilir.
Evlenme teklifi alabilirsiniz. Hiç ummadığınız bir anda farkında bile olmadığınız bir insanın size karşı duyguları olduğunu öğrenebilirsiniz. Size evlenme teklif edebilir. Artık onun kabul edip etmemek sizin elinizde. Sakin olun, fevri davranmayın. Uyku düzeninize dikkat edin. Hakkınızda hayırlısı. Söylemesi benden, takdir Rabbimizden. Canlarım benim. Ayşe Abla Official Instagram hesabım. Bana oradan ulaşabilirsiniz. Bu hafta tarot açılımlarınızı kısa kısa Instagram sayfamda yayınladım. Kahve fallarını da YouTube'da yayınlıyorum. Kendiniz olun, siz olun. Kimseyle muhatap olmayın. Kibir iyi bir şey değildir. Kibirli de olmayın. Merhametli olun, vicdanlı olun. Hayvanlarımız için su, mama koymaktan kaçınmayın. O hayvanların bizlerden başka kimsesi yok. Çünkü o hayvanların ağzı yok, dili yok. Ben açım diyemez, ben susuzum diyemez arkadaşlar. Hayvanlara yardımcı olun. Hayvan sahiplenin, bir cana can olun. Güzel bir hafta geçirin. Mutlu, huzurlu, sevinçli, neşeli, bol bereketli ve sağlıklı bir hafta geçirin. Kendiniz olun. Kimse için de hiçbir şeye takmayın. Sizleri seviyorum. Allah'ıma emanet ediyorum. Kokulu kokulu öpüyorum.